Evet. Birinci soru. Selamun Aleyküm hocam demiş. Diyanet imamlarının namaz kıldırdığı şirk koşulan camilerde namaz kılınırsa kabul olur mu? Mescid-i Dirar hükmünü alır mı? Öncelikle Mescid-i Dirar hakkındaki fikrimizden bahsedelim öncelikle. Hani biz Mescid-i Dirar hakkında ne düşünüyoruz? Onu da söyleyeyim yeri gelmiş iken. Şimdi öncelikle Mescid-i Dirar hakkında şöyle bir siyerde bir kıssa var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Tebük seferine gitmeden önce bazı münafıklar, eskiden Hristiyan olan, daha doğrusu içinden bunu gizleyen insanlar ne yapıyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a şunu söylüyorlar. Gel bu mescitte namaz kıl ki bu mescit ne olsun? Bereketlensin. Bununla beraber zaten biz bu mescidi niçin açmışız? Biz bu mescidi insanlar işte yoldan geçerken konaklasınlar. Medine uzak, bazen burada kılsınlar gibi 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 sebeplerden dolayı açtıklarını söylüyorlar. Aleyhisselatü Vesselam da dönüşte uğrayıp orada namaz kılacağını bunlara söylüyor. Ondan sonra tam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Tebük seferinden sonra geri dönecek. Allah Azze ve Celle Tövbe suresindeki ayetleri indiriyor. Mesela diyor ki وَالَّذ۪ينَ اِتَّخَذُوا مَسْجِدًا دِرَارًا. Onlar ki bir mescit edindiler. O mescit nedir ki? Zarar veren bir mesciddir, değil mi? Ve kufran ve tefrikan beynel mu'minine, küfrü yaymak için, Müslümanların arasını bölmek için, ve irsaden limen haraballaha ve rasulehu min kabl, ve daha önceden Allah ve Resulünün yollarını gözetmek için. Yani düşünsenize bunlar ne diye mescid açmışlar? Allah Azze ve Celle bize bildiriyor. Zarar vermek için, bununla beraber küfrü yaymak için, bununla beraber işte Müslümanların arasını ayırmak için, bir de Müslümanların aleyhine yolları gözetmek için. Düşünsenize yani düşman gelecek, onlar ne yapacaklar? Yolları gözetecekler. Allah Azze ve Celle ondan bahsediyor. En sonunda ne diyor? Ben ayeti kısaltıyorum. O diyor ki la tekum fihi ebeden. Orada asla namaz kılma. Cabir bin Abdullah diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı orayı yaktılar, yıktılar diyor. Orası çöplük olarak kullanıldı diyor. Bakın. Burada şimdi ne var fark ettiyseniz Allah Azze ve Celle böyle bir yerde la tekum fihi ebeden, orada asla namaz kılma. Bu nedir kardeşler? Bu bir nehidir. Nehi peygambere olduğu gibi bütün Müslümanlar için geçerlidir. Çünkü sahabe de orada namaz kılmadılar.
Bu nehi bizim için de geçerlidir, onlar için de geçerlidir. Ondan dolayı demişler ki zarar vermesi, bununla beraber küfrü yayması, Müslümanların arasını bölmesi, Müslümanların aleyhine yol gözetmesi veya casusluk yapmak niyetiyle biri bir mescit açarsa o mescit mescid-i dirardır. İbnül Kayyım, İbn-i Teymiye, İmam Taberi bunların birçoğu şunu da söylemişler. Demişler ki eğer ki riyakarlık olsun diye bidatı yaymak için bir mescit açılırsa bu mescitler mescid-i dirardır. Hatta İbnül Kayyım diyor ki ne kadar şirk yuvası varsa, ne kadar bidat yuvası varsa buraların yakılması ve yıkılması gerekiyor demişler. Dolayısıyla kardeşler kıyas edecek olursak bugünkü mescitler mescid-i dirardır, zarar veren mescitlerdir. Her ne kadar bazı kimseler bütün şartlar ancak gerçekleşirse o zaman mescid-i dirar oldu demişlerse de biz bu görüşü kesinlikle tercih etmiyoruz. Bu saydığımız meselelerden bir tanesi o mescitte mevcut ise biz burayı mescid-i dirar olarak kabul ediyoruz ve orada kesinlikle namaz kılmayı caiz görmüyoruz. Peki bir adam orada namaz kılarsa namazı fasit midir, değil midir? Adamın durumu nedir? Bir adam mescid-i dirarda namaz kılarsa bizim tercih ettiğimiz görüşe göre, bizim mezhebimize göre bu adamın namazı geçerlidir ama Allah'a karşı gelmiştir. Allah'ın nehilerinden bir nehiyi çiğnediği için günahkar olmuştur diyebilirim. Çünkü Allah Azze ve Celle ne demişti? La tekum fihi ebeden demişti. Orada asla namaz kılma, bu tür yerlerde namaz kılmaman gerekir diyebilirim. Bu konuda da Allah Azze ve Celle en doğrusunu bilir diyeyim.